Arkadaşlar merhabalar sayın izleyiciler. Bugün hoş geldiniz GTA'ya. Ben GTA'da video dışı görev yaptım. Siz bilmiyorum. Burada görev var mı? Burada görev yok değil mi? GTA'da video... Ay ay ay, bu sitedeki kasalar yanıyor. Kasa açın. Kasa açması modunda savaşlara girin. Mayın patlatın, şak skinler cepte. En iyi skinleri Force Drop sayesinde sahiplenin. Tol kodunu kullanarak %30
Artık %35 oldu arkadaşlar.
Linkler in the description. Morlarla buluşturdun. O morlar bizi sikecekti. Onlar balla değil mi dostum? GTA San Andreas'tan hiç mi akıllanmadın? Senin ananı sikeceklerdi az kalsın ben de olmasaydım yanında. Eğer benim pompalım olmasaydı yanımda, eğer ben satın almasaydım o pompalıyı 10 dakika önce, eğer olmasaydık, eğer beraber olmasaydık bu arkadaki göt deliği öndeki göt deliğine bin basar mı dostum?
Da bakayım.
Kar, kan, damar, damar, surata şamar, yanar, yakar, kaşları çatıp bakar, bakar, farkında olmadan takar, akar. Yaşadığın yer bir karanlık mağara, kurtaramaz seni kimse atsan da nara. Buz gibi fresh, akar nehir, gece sessiz duman altı olmuş şehir. Tercihim Glock silah ya da pumpgun, arabanı tararım, İbolara basarım, Fatih'e basarım. Peki bir şey diyeceğim, bunlar çalışıyor mu acaba? Bunlar çalışmıyorsa hayır. İlk görev değil mi Big Smoke ya? Ben hala orada mıyım? Bir şey diyeceğim, kare limitinden dolayı oyun açılmayabilir. Kare limiti koysaydım keşke. Ananı sik. Ya ben böyle oyun... Masum çalışmıyor bu arada arkadaşlar. Ne oluyor diyorsanız. En son bu oyunu bu yüzden oynamıyordum. Anasını. Hadi güler.
Onun anasını sikerim hem de götten sikerim.
Şunu hey. Urfa sana girmiş, le haberin olsun, gönlüm götüne girmiş, muradın olsun. Yeter artık yeter, bu gidiş son bulsun. Gel artık, dön artık, götün kurtulsun. Buralarda ufak geçişler var arkadaşlar, kafam.